Fethiye Alzheimer Derneği İstanbul'dan gelen genç misafirlerini ağırladı. İstanbul'dan sevdikleri için gelen Ariana ve Berk Kılıç kardeşler Alzheimer hastalarına piyano ve gitarla unutulmaz bir müzik dinletisi sundu.
Evet, bildiğiniz gibi e, Fethiye Alzheimer Derneği Gündüz Yaşam Merkezi yaklaşık iki senedir faaliyette ve bu e, faaliyetteki içerisindeki bizim e, haftalık programlarımız mevcuttur. Bu haftalık programdaki en önemli günlerden birisi Cuma günüdür ve Cuma günü genelde müzik e, terapi dediğimiz müzik e, günümüz vardır. Çoğu zaman canlı müziklerimiz oluyor. Ee, öncelikle çok teşekkür ederiz Fethiye müzik sevenlerden, hemen hemen herkes, e, her müzik grubundan, her daldan e, arkadaşlar geliyorlar sağ olsunlar. E, bir iki saatinde bizimle zaman geçiriyorlar ve e, farklı müzik tarzı e, çalıyorlar. Bugün o günlerden biridir. Bugün çok önemli bir gündür bizim için. Sebebi de bugün tamamen çocuklara yöneliktir. Ee, geleceğin en iyi sanatçılardan diyebileceğimiz günüdür. Ee, çok teşekkür ediyoruz. Öncelikle ailelerine bu kadar duyarlı ve bu konulara bu kadar e, sevecen bir şekilde e, yaklaşmış, e, yaklaşım gösteren ve e, büyüklerine saygı gösteren ve özellikle bu Alzheimer hastalarına e, bir duyarlılık e, gösterip de bir iki saatinde bizimle zaman geçirmek isteyenler için öncelikle aile tebrik ediyoruz. Böyle çocuklar yetiştikleri için. E, bugünkü çocuklarımız e, iki kişi e, İstanbul'dan geliyorlar. E, bir Ar- Ariana Kılıç ve e, yine e, sevgili Berk Kılıç. Bunlar benim e, daha e, çok eskiden beri ailesini tanıdığım e, doktor arkadaşlarım, sınıf arkadaşlarım benim. E, güzel çocuklar yetiştirdiler. Bunlar e, isteyerek özellikle bir sosyal sorumluluk projesi içerisinde bilerek kendileri bu sabah İstanbul'dan geldiler. Bugünü bizimle beraber geçirecekler. Sevdiklerimize bir nebze olsun yine destek, yine yüzünü güldürecekler, yine biraz daha eğlendirecekler ve akşama e, yine İstanbul'a dönecekler. Bunun yanında yine bizim e, küçük bir bağışçımız var, defalarca dile getirdik. E, Rupert Kamran Bey. E, o da on iki yaşında bir çocuğumuz. Özellikle e, piyano konusunda çok çok iyiler, çok eğitimliler ve gerçekten diyebileceğim e, geleceğin müzisyenleridir bunların. E, bunlar istekli olarak kendileri geldiler. İşte biz bir iki saat burada bir e, çalalım ve sevdiklerimizi biraz daha mutlu kılalım, beraber eğlenelim diye. E, öncelikle onlara çok teşekkür ediyoruz. E, ailelerine böyle bir çocukları yetiştirdikleri için e, çok teşekkür ediyoruz. Sizlere de teşekkür ederiz. Her zaman yanımızda olduğumuz için, bizi yalnız bırakmadınız. Hemen hemen her gün yanımızdasınız. E, çok teşekkür ediyoruz.